Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle Nako Minnoş'un güzel bir ipi sevgili hanımlar. Nako Lüks Minnoş Baby'nin ipiyle şöyle orta incelikte bir iple güzel bir örgü modeli hazırlayacağız. Modelimiz 4 sıradan oluşan şahane bir model. Sizler de bu güzel modeli benimle birlikte yapmak isterseniz iplerinizi, şişlerinizi hazırlayın, hep birlikte yapalım. Bu arada sevgili hanımlar, eğer modelimizi beğenirseniz kanala abone olmak ücretsiz. Beğeni ve yorumlarınızla modelimizi ve beni desteklerseniz çok sevinirim. Evet, haydi bakalım modelimize geçelim. Şöyle gösterdiğim gibi 3 orta kalın incelikte bir ip kullanacağız. Nako Minnoş'un bir ipi. Şöyle 3 milimlikte şişlerimi kullanacağım arkadaşlar. Hemen ipimizin göbeğinden ipimizi alarak hemen modelimizi kurmaya başlayalım arkadaşlar. Oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model hazırlayacağız. Kendinize, bebeklerinize, aile boyu kullanabileceğiniz bir model anlatacağım arkadaşlar size. Şöyle iki şişimi yan yana alarak 9 ve 9'un katlarında ilmekler atıyoruz. Artı 1, artı 4 ilmek. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 ilmek bir model. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu da ikinci modelim. 4 ilmekte sevgili hanımlar modelimi tamamlamak için atıyorum. 2 ilmek modelim için, 2 ilmek de sağda ve solda kullanmak üzere kenar ilmeği. Hemen kenarımıza 4 ilmeklerimizi de atalım. Evet, hemen 4 ilmeğimi de atıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Evet, hemen gevşeme yapmasın. Şuradan bağlayalım. Modelimizi kurmaya geçelim arkadaşlar.
Evet, lastik istemeyen bir model sevgili hanımlar bu modelimiz. Dilerseniz tabi lastik modeli de uygulayabilirsiniz. Ama hani modelimiz lastik istemeyen bir model. Ben direkt modelin anlatımına geçiyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Modelimizin birinci sırasındayım. Burada 1, 2. Bakın kenar ilmeğinden sonra 2 tane düz ilmek ördüm. Bir kez arttırıyorum. 1, 2. 2 tane ters ilmek ördüm. Şimdi burada ipimi kendimden taraf alıyorum. 1, 2, 3. Bakın 3 ilmeği birlikte ördüm. 2 tane ters örüyorum. Evet sevgili hanımlar, bakın bir modelimiz bu şekilde. Bir modelimiz bu şekilde. Şimdi iki tersten sonra bir kez doluyorum. İkinci bir model uygulayacağız. Ara modelimiz olan iki düz ilmeği yapıyoruz. Bakın iki düz ilmeğin önünde, sağında ve solunda arttırma yapıyoruz. Doladım. 2 ters yaptım. Bakın. Daha sonra 1, 2, 3. 3 ilmeği birlikte ördüm. Tekrar 2 ters, 1 dola, 2 tane düz ilmeğimiz, ara ilmeğimizi yapıyoruz. Bakın. Ve kenar ilmeği. Evet, şimdi birinci sıramızı bu şekilde yaptık arkadaşlar. Şimdi örgümüzün hemen arka yüzündeyiz tekrar. Kenar ilmeğimi aldım. 1, 2, yani saymama gerek yok arkadaşlar. Burada modelin arka yüzünde tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bakın. Burası modelimizin arka yüzü. Tüm ilmekler ters. Modelimizde arka yüze geldiğimiz zaman hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Hep bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Yani model bitinceye kadar arka yüzde hep tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz. Modelimizin ikinci sırasında bakın bu şekilde yapmış olduk. Şimdi modelimiz üçüncü sırasındayım. Sadece bir sırada model kuruyoruz arkadaşlar. Diğer sıraları düz. Kenar ilmeğimi aldım. Yine burada modelimin üçüncü sırasında bakın tüm ilmekleri düz olarak örüyorum. Modelimiz oldukça kolay, gösterişli, şık bir model sevgili hanımlar. Bebek örgülerinde, bayan yelek modellerinde, çeyizlik yelek modellerinde, atkılarda, şallarda, berelerde kullanabileceğiniz harika güzel bir örgü modeli. Sizler de iki şiş örgü modeli arıyorsanız bu güzel modeli kaçırmayın derim. Evet, modelimizin ön yüzünde ne yaptık? Üçüncü sırasında da bir sıra düz ördük. Modelimizin dördüncü ve son sırasındayız arkadaşlar. Burada da yine arka yüzdeyiz bakın. Tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Hiçbir işlem yapmıyorum. Tüm ilmeklerim ters.
Evet, sizler de henüz kanalıma ilk defa geldiyseniz ve beni yeni fark ettiyseniz arkadaşlar, ben Selma Aydın. Modellerimi ziyaret edebilirsiniz, kanalımı ziyaret edip eğer beğendiyseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle de destek verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Birbirinden güzel örgü modellerim var, ziyaret edebilirsiniz. Evet, modelimizin dördüncü sırasında bakın bu şekilde tamamladık. Yani bir modeli tamamladık. Model ilerledikçe kendini gösteriyor. Şimdi bir model daha yapalım arkadaşlar. Bir model daha uygulayalım. Modeli daha iyi kavramamıza, anlamamıza yardımcı olması için. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada iki tane düz ilmeğim var. Ara ilmeğimiz olan. 1, 2. 2 düz ilmeğimi ördükten sonra bir kez doluyorum. Burada iki tane ters ilmek örüyorum. 1, 2. 2 ters ilmeği ördükten sonra bakın 1, 2, 3. 3 ilmeği. Buradaki 3 ilmeği birlikte topladığımız ilmek ortada olacak. Sağında ve solunda birer tane düz ilmek olacak. Yine bu 3 ilmeği birlikte toplayacağız arkadaşlar. Hemen 2 ters. Bakın bir dola, ara ilmeğimiz olan 2 düzü yapacağız. Doladık. 1, 2. 2 düzün bakın sağında ve solunda doluyoruz. Doladım. Yine 2 ters. Tekrar ipim benden tarafta. Yine üçünü birlikte topladığım ilmeğin bakın ortada. Sağında bir düz, solunda bir düz var. Üçünü bir topladığım ilmek ortada olacak. Bu üç ilmeği birlikte toplayacağız arkadaşlar. Bakın. 2 tane ters. Bir doluyorum. Burada ara ilmeğim olan iki düzü yine örüyorum. Sadece bu birinci sırada bakın model kuruyoruz. Diğer sıraları önden düz, arkadan ters arkadaşlar. Şimdi modelimin ikinci sırasındayım ve arka yüzündeyim. Hiçbir işlem yapmıyorum. Tüm ilmeklerimi ters örüyorum bakın. Modelimiz oldukça kolay, gösterişli bir model arkadaşlar. Sizlerin de seveceğinizi düşündüğüm örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Çok amaçlı, güzel, değişik örgü modellerinden güzel bir örgü modeli. Evet, bu rengime de çok yakıştı hanımlar. Bebek örgülerinde bebek takımları yapabilirsiniz. Bebek battaniyeleri, yelekleri, hırkaları, süveterleri, battaniyeleri, aklınıza ne geliyorsa patikleri tam takım yapabilirsiniz. Bebek takımları yapabilirsiniz bu modelden. Evet, bakın ikinci sıramı da bu şekilde yaptım. Modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Şimdi modelin üçüncü sırasındayız. Tüm ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Demiştim ya arkadaşlar, sadece birinci sırada model kuruyoruz. Diğer sıraları önden düz, arkadan ters. O kadar kolay ve basit bir model.
Şimdi üçüncü sıramızda bu şekilde düz olarak örelim. Evet, üçüncü sıramı da bakın bu şekilde düz olarak ördüm arkadaşlar. Şimdi modelin dördüncü ve son sırasındayız. Arka sırasındayız. Ne yapıyoruz arka sırada? Tüm ilmeklerimizi ters örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Tüm ilmeklerimiz ters. Evet. İki tane modelle ben sizlere modelimi anlattım arkadaşlar. Bakın şöyle birinci modelimiz, ikinci modelimiz. Şimdi buraya yine burada birinci ve ikinci sırada yapmış olduğumuz modellerde tekrar kuruyoruz. Hemen bir tanesini bir sırayı yapayım, göstereyim size yine. Bakın. Çok kolay. Bakın ilk bir modelimizi yine yapalım. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane düz yapıyorum. Bir doluyorum. Bakın arayı iki tane düz olan ara ilmeğin önünde bir doluyorum. İki ters yapıyorum. Bakın. Hemen iki tersten sonra burada bakın 3 ilmeği birlikte topladığımız ilmek tam ortada olacak. Sağında ve solunda düz ilmekler olacak. Üçünü birlikte bu şekilde toplayacağız. Yine iki ters yapıyoruz. Ara ilmeğimiz olan ilmeğin hemen bakın bir önünde 1, 2 düz ördük. Bir de hemen solunda, yani bir sağında bir solunda yapıyoruz. Hemen bu sıramızı tamamlayalım. 2 ters. Yine bakın bir tane düz, bir de üçünü bir topladığımız ilmeğimiz var. Üçünü bir topladık. Şimdi burada yine 2 ters. Hemen ara ilmeğimizin önünde doladım. 2 düz ve kenar ilmeği. Diğer 3 sırada arkadaşlar arkadan ters, önden düz, arkadan ters öreceğiz ve tekrar yeni bir model daha kuracağız. Bakın böyle harika güzel bir model sevgili hanımlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dalga dalga güzel bir model sevgili hanımlar. Evet. Şimdi modelimizin bir de ilerlemiş halini görelim arkadaşlar.
Evet, modelimizin ilerlemiş hali arkadaşlar bu şekilde harika bir model bakın. Çok çok güzel bir model. Sizler de yapabilirsiniz. Bakın lastik istemeyen kendinden lastikli harika bir model. Şöyle bakın. Tabii ki sizler lastik yapmak istiyorsanız lastik de yapabilirsiniz. Çok çok güzel, gösterişli, harika. Dediğim gibi bebek takımları yapabilirsiniz. Bebek örgüleri yapabilirsiniz. Harika, güzel bir model. Evet, arkasında bir görelim. Bakın arkası da bu şekilde. Gerçekten dokusu çok güzel bir model. Evet. Neler yapılmaz ki arkadaşlar? Bebek yelekleri, bebek hırkaları, bebek battaniyeleri, takımları, çeyizlik yelekler, şallar, atkılar, bereler, kaşkollar, kaşkollar. Yani aklınıza gelebilecek her türlü örgüde ve patiklerde, yani her yerde kullanabilirsiniz. Evet, bu güzel modelimizi bugünlük sizlerle paylaştım arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bugünkü modelimiz buydu sevgili hanımlar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir. Ve sizler için faydalı olabileceğini düşündüğüm bu güzel modeli sizlere bırakıyorum. Yeni videolarda beni tekrar görmek isterseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Abone olmak ücretsiz. Beğeni ve yorumlarınızla desteklerseniz çok memnun olurum. Beni buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Bugününüz yarından, yarınız bugünden daha güzel olsun. En güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.